Evet arkadaşlar, aynı gün içerisinde ikinci arızalanan ekipmanımız kurutma makinemiz. Kurutma makinemiz e, sigortası hemen atıyor. Demek ki içeride bir sıvı teması var. Şimdi bunu çözmek için ilk önce kapağını sökeceğim. Arkadaşlar makinemiz Beko e, yedi kiloluk D yetmiş K T e, kurutma makinesiydi. Sıkıntımız e, çamaşır makinesinin, kurutma makinesini düzeltiyorum, E, sigortaları attırması ve e, içindeki çamaşırları kurutmamasıydı. Bununla ilgili ben her tarafını söktüm ki e, size birkaç bilgi daha vermek istiyorum bununla alakalı. E, şimdi e, öncelikle e, bu makinelerin standart olarak verdiği kronik arızalardan bir tanesi kondansatör arızası. E, kondansatör e, burada bulunan elektriği yükleyip motora ilk hareket veren parça. Eğer motorunuz dönmüyorsa, ilk hareketi verdiği zaman motor dönmeye çalışarak e, kazanı hareket ettiremiyorsa bu e, kondansatörü kontrol edebilirsiniz. E, makine alternatif akımla çalışırken resistansa gelen bir kablo buradan girerken diğer kablo buradan çıkıyor. Arada bir termostat var. Termostat yüz altmış dereceyi gördüğü zaman elektriği keserek yangın çıkmasını önlüyor. Bizim arızamız bundan dolayıydı ve e, buradaki nemden dolayı görüyorsunuz bayağı kirlenmiş. Buraları da temizleyebilirsiniz. Bundan dolayı e, resistans kısa devre yaparak kaçak akım rölesini kaldırıyordu. Bu sıkıntıya ilaveten size bir bilgi daha vermek istiyorum. Bu makinelerde eğer e, kurutma yapmayıp sürekli arıza moduna geçip su tankı dolu hatası alıyorsanız e, bakmanız gereken yer makinenin arkasındaki bu bölümdür. Bu bölümde e, havlar çok fazla birikerek dolduğu zaman buradaki şamandıra hareket etmeyecektir. Ve hareket etmediği için buradan su çıkışı meydana gelmeyecek. Bu su çıkışı meydana gelmediği için sürekli tankınız dolu moduna geçecek ve arızaya geçecek. Ondan dolayı burayı açarak buradaki soketi çıkartıp buradan bu üstündeki kapağı çıkartarak burayı güzelce temizleyebilirsiniz. Buradaki içerideki boruya da hava tutarak borunun içerisindeki havaları da temizleyerek bu yolu açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Beko kurutma makinesinin tamiratına devam ediyoruz. Şimdi bütün kurutma makinelerinde aynı mantık geçerli. Bizimkisinin sıkıntısı çamaşırlar içerisinden ıslak çıkıyordu ve kurutma yapmıyordu. En son resistansı attırdıktan sonra durumu çözmeye başladık. Şimdi ben daha önce size diğer sıkıntılarından da bahsetmiştim. Bunun Su toplama haznesi bu aşağıda gördüğünüz kutu. Buradan suyu tahliye edebilmesi için bir hortumu var. Eğer hortum bağlantısını yapabilecek yeriniz yoksa alttaki su haznesine dolan suyu boşaltmanız gerekiyor. Şimdi bizim buradaki ısı pompası yani resistansı burada bulunuyor. İçeride motoru çeviren pervane motor aynı zamanda tamburu çevirirken buradaki pervaneyi de çeviriyor. Burada hava sirkülasyonu buradan devam ederek resistansa ulaşıyor. Hava resistanstan sıcak hava e, ısınarak makinenin içerisine giriyor ve e, çamaşırların kurutmasını sağlıyor. Bunun üzerinde üç tane, iki tane limit e, termostat var. Buradaki sağda bulunan limit termostat yüz altmış beş derecede e, emniyete alıyor kendini. Makine sıcaklığı yüz altmış beşe ulaştığı zaman kendini kapatıyor ve elektriği keserek yangın çıkmasını engelliyor. Bunun üzerinde bir düğme var. Eğer bu attıysa e, makine yüz altmış beş dereceye ulaşmıştır ve limit termostat devreden çıkmıştır. Buradaki düğmeye basarak bunu aktif edebilirsiniz. İkinci termostat ise e, sıcaklığa duyarlı olarak burada görüyorsunuz bu fazda, bu ise nötrde. Nötrdeki elektrik bağlantısını kontrol eden buradaki termostatın görevi ise sıcaklığa bağlı bir direnç oluşturarak makinenin anakartına e, sinyal gönderiyor ve resistansın ne kadar sıcaklığa ulaşması gerektiğini anlıyor makine ve ona göre çalışmaya devam ediyor. Bunun e, omajı yani direnci sıcaklığa bağlı olarak değişiyor ama buradaki ise tamamen aç kapa mantığıyla çalışıyor. Şimdi biz bunları kontrol edeceğiz. E, bunların bağlantılarını sökerek, bunların çalışıp çalışmadığını kontrol ederek resistansın içinde bir patlak var mı, e, bağlantıda sıkıntı var mı onları kontrol edeceğim. Şimdi avometremi burada buzzer moduna alarak kontrolüme başlayacağım. Bütün e, makinelerde aynı mantık geçerlidir. Buradaki çıkan parçaları e, makinenin manuelini internetten bularak e, hangi termostatın kullanıldığını, kaç derecede açıp kapama yaptığını görebileceksiniz. Bu makineyle ilgili e, dokümanını da bu termostatın data sheet'ini de e, videoya ekleyeceğim. Rahatlıkla bulup e, bilgi edinebilirsiniz buradan. Şimdi e, buradaki e, limit termostatı kontrol etmek için makineyi avometre e, buzzer moduna alıyoruz ve iki taraftan ölçümünü gerçekleştiriyorum. Evet. İletkenlik sağlanıyor. yüz altmış beş dereceye gelmediği için Devrede kesinti yok. Eğer kesinti meydana gelseydi burada bir düğmesi var. Buraya bastırarak bunu tekrar aktif hale getirebilirsiniz. Bunun bazı modellerinde ise kendisi otomatik resetleme e, durumu var. Yani yüz altmış beş derecenin altına düştüğü zaman devre tekrar kendini devam, e, tamamlıyor ve elektrik geçmeye devam ediyor. Buradaki ise avometreden buzzer modunu aldığınız zaman gördüğünüz gibi ses vermeyecek. Çünkü bunda direnci ölçmemiz gerekiyor. Ondan dolayı avometrenizi ohm konumuna alarak bunu ölçmeye başlayabilirsiniz. Bunun manuelinde baktığınız zaman yirmi beş santigrat derecede on dokuz bin beş yüz ohmajı vermesi gerekiyor. Şimdi ölçüyorum. yirmi üç buçuk. Yani evimin sıcaklığı şu an yirmi iki derece, yirmi bir derece civarında ve yirmi üç bin beş yüzü görüyorum. Bunun da şu an için çalıştığını söyleyebilirim. Şimdi resistansın burada üç tane vidası var. Resistansın üç tane vidasını söktükten sonra bu yerinden ayrılıyor. Ben bunu biraz temizledim. İçinde de şöyle gördüğünüz zaman e, resistans var. Resistansın direncini ölçmek isteyeceğim. Bunun için önde bir e, kapağı var. E, bu kapağı e, çıkarmak için şurada tırnakları var. Bu tırnakları tornavidayla kaldırarak e, dışarıdan e, resistansı görülebilir bir hale getireceğim. Resistansımızın ön kapağını açtık. Burada e, iki kademeli bir resistans olduğunu görüyoruz. Bir taraftan faz girerken iki taraftan nötrle besleniliyor. Burada kademeli olarak resistansın bir tarafını ve ikinci tarafı gerekli olduğu durumlarda çalıştırıldığını anlıyoruz. Bir gözle kontrol yaptığım zaman arata, aradaki e, iletkenliği kesen plakaların hasar aldığını görüyorum. Resistansın e, gözle bir ilk önce sağlamlık kontrolünü yapıyoruz. Şimdi burada resistansa e, bağlantılarını yaparak makineyi boş bir şekilde çalıştırıyorum. E, aynı zamanda resistansın nasıl ısındığını e, gözlemleme fırsatım oluyor. Gördüğünüz gibi ikinci kademe e, şu an çalışmıyor. Resistanstaki tellerin kızarıklığı da homojen bir şekilde değil. Ekstra dolap kuruluğunu aldığınız zaman ise resistans komple çalışmaya başlıyor. Durdurdum makineyi. Şimdi ise burada e, termostattan bahsetmiştim. E, değişken omajlı termostat olan bu termostata e, çakmakla sıcaklık uygulayacağım ve resistansın sıcaklık ayarının nasıl değiştiğini size göstermeye çalışacağım. Tekrar makineyi çalıştırıyorum. Şimdi resistans ısınmaya başlayacak.
Önce kızarsın komple. Ve ben çakmakla buna sıcaklık uygulayacağım. Gördüğünüz gibi ısındığı an elektriği kesti. Tekrar kendi sıcaklığına gelince tekrar elektrik verdi. Ama resistansım çalışmıyor şu an. Bakalım tekrar resistansa elektrik gelmeye başlayacak mı? Hala boş şekilde çeviriyor. Aslında şu an normal duruma geldi. Resistansa elektrik gelmesi lazım. Lakin şu an elektrik vermiyor. Tekrar limit kesici termostatın direncini ölçerek onu değiştirmeye e, yöneleceğim eğer e, kendi omajını yakalamıyorsa. Şu an resistans çalışmıyor ve çamaşırlarımın kurutmama sebebi buradaki termostattan olduğunu düşünüyorum. Çünkü kesti ve halen e, tekrar elektrik resistansa e, verilmedi. Evet. Buradaki limit kesici e, termostatımda şu an e, arıza olduğunu düşünüyorum. Buradakinde. E, elektriği kesip tekrar e, devam edeceğim.
E, aynı termostattan bir tane daha ikinci el çıkma bir resistanstan buldum. E, şimdi onu deneyeceğim. Buradaki bağlantıları e, sıcağa maruz kalacağı için makaronla e, izolasyonunu sağlayacağım. Aynı zamanda bu birleştirdiğim yerleri elle sıktım ama lehim yapacağım onlara da daha sağlam olması için. E, ama bu resistansın e, durumu zaten e, çok iyi vaziyette değil. Komple e, resistansın şu an e, ücreti internette bin bin iki yüz lira civarında. E, komple yeni bir resistans alarak e, takmak daha sağlıklı olacak. Şu an benim yaptığım e, geçici bir çözüm. Çünkü ilerleyen günlerde bu resistans e, tel kopması sebebiyle sanırım e, arıza verecektir. İlerleyen günlerde tekrar resistansı değiştireceğim. E, şimdi e, limit termostatını değiştirdim. Park çıkma marka e, termostatı taktım. Şimdi e, tekrar elektrik vererek test edeceğiz. Gene e, dolap kurutma çalıştırmaya başladım. Şimdi resistansın çalışmaya başladığını görüyorsunuz. Böyle aksilikler de olabiliyor. Demek ki o kadar yüksek voltaj geldi ki resistansı yaktı. Demek ki orijinal olmayan ürün kullanmayacakmışsınız. Evet, Beko kurutma makinemiz için internetten sipariş verdiğimiz yeni resistansımız bu şekilde. Ee, yeni gelen resistans üzerinde soketleriyle birlikte geliyor. Ee, limit termostat için e, mavi e, soketi görüyorsunuz. Bunların hepsi dişi soketler. Buradaki mevcut kablo bağlantılarımız fabrikasyon olarak üzerine bağlı olarak geldiği için resistansa yeni bağlantıları yapabilmek için bu tarz erkek soketlere ihtiyacınız olacak. Şimdi erkek soketleri e, bu buradaki kablolara bağlantı yaparak devam edeceğim. Erkek soketleri bu şekilde sabitledikten sonra üzerine e, hafif lehim yaptım daha sağlam olması için. Şimdi e, resistansın montajını yapacağım. Resistansımın bu şekilde montajını e, yaptım. Şimdi e, iki kademeli bir resistans bu. E, iki kademeli olduğu için bu gördüğünüz siyah kablo faz. E, iki nötrle de resistansın e, iki tarafını ayrı ayrı çalıştırıyor. Bu da limit termostata giden e, şeyler, kablolar. Bunların bağlantısını bu şekilde yaptım.
E, şimdi resistansın kablo bağlantılarını yaptım. Size limit termostattan bahsetmiştim. Bu limit termostat e, anakartla uyumlu olması gerekiyor. E, direnç gönderiyor çünkü içerisinde bir omaj var. Bu servisler bu parçayı anakartla birlikte değiştiriyor. Ondan dolayı ben şimdi bağlantısını yaptıktan sonra resistansın daha önceki gibi kızararak yanması için, yanmaması için hemen bir test yapacağım. Kızarmasına bakacağım ve ona göre devam edeceğim. Şu an resistansıma elektrik gelmiyor. Resistansımda bir ısınma yok. Evet, şimdi alt taraftan ısınmaya başladı. Normal bir şekilde ısındı. Evet, şimdi kapatıyorum. Altına bir metal parça koydum. Şimdi bir de e, dolap kuruluğunda deneyeceğim. Ekstra kurulukta deneyeceğim. Bu sefer diğer resistansı da e, çalıştıracak. İki resistansı bir arada görmüş olacağım. Şimdi start veriyorum. Birazdan resistans kızarmaya başlayacak. Evet. Güzel bir şekilde, uniform bir şekilde kızardı. E, resistansı daha uzun süre çalıştırmayacağım. Çünkü burada e, size fandan bahsetmiştim. E, bu fan aynı zamanda resistansı soğutmaya çalışıyor. Eğer boşta çalıştırırsanız bu resistansa zarar verirsiniz. Şimdi üzerinde burada bir soket görüyorsunuz. Bu e, soket bağlantılarını makinenin içerisine alarak e, kabloların ısınmasını önleyeceğim. Gerçi üzerinde e, sıcaklığa dayanıklı makaronlar var ama ben gene onları makinenin içerisine alarak e, korumaya almaya çalışacağım. E, şimdi resistansı denedikten sonra e, kabloların içeriden bağlantısını yapacaktım. Lakin kabloların ucunu devam edip üst kapağı söktüğümde ise burada bunları sabitlemek için zaten jack'ının olduğunu gördüm. E, denemiş olmuştum. Şimdi bunları buradan sokarak buradaki jack'a bağlantısını yapacağım. Evet, montajı bu şekilde tamamladık. Bağlantısı gayet daha güzel oldu. İçerideki soketlerin e, zaten yeri belli olduğu için yanlış takma ihtimaliniz yok bu şekilde. E, lehimle tekrar erkek soketle uğraşmanıza gerek yok. Ama erkek soketleri yapmam e, iyi oldu. En azından resistansın bu şekilde bağlantısını yapmadan, yani daha doğrusu resistansın nasıl kızardığını e, görerek bağlantı yapmış oldum. Gerçekten çalışıp çalışmadığına emin olduktan sonra bağlantı yaptım. E, bu e, kurulum için bence daha iyi oldu. Şimdi makinenin üst kapağını takarak, e, arka kapağını e, takarak montajı tamamlayacağım. Makinemizin arka kapağının montajını da yaptık. Tekrar deneme için çalıştırıyoruz.
Bu arada sıcaklık kontrolü de yapacağım. Kazanın ısınıp ısınmadığını kontrol edeceğim. Evet, makinenin son kontrolünü de yaptıktan sonra tekrar yerine e, koydum. E, tekrar çalıştıralım. Herhangi bir sıkıntısı yok. E, gayet güzel oldu şu anda. Zaten e, direkt sıcaklık hissediliyor. Resistansın çalıştığını görüyorsunuz. Son olarak videoyu sonlandırmadan önce size e, bir tavsiyem daha olsun. E, bu kazanın içerisinde de çok e, haviller e, birikebiliyor. Bunları da söktüğünüz zaman e, temizleyebilirsiniz. E, ya da elektrik süpürgesiyle e, içerideki havilleri komple temizleyebilirsiniz. Çünkü sürekli buradan sıcaklık geldiği için e, o havillerin yangın riski oluşuyor. Bu durumun önüne geçmek için bu havilleri temizlememiz önemli. Aklıma gelmişken e, burada bulunan iç filtresinin altında nem sensörü var. Bunu da göstereyim. Nem sensörü de burada. Bu nem sensörü de çamaşırların e, dolap kuruluğu, ütü kuruluğu, ekstra kurulukta olmasına e, karar veren, yani içerideki nemi ölçerek makinenin e, çalışmayı ne zaman durduracağına karar veren parça. Ön kapaktan e, demontajı yapılabiliyor. E, eğer pislenirse bu e, üstünü temizleyerek tekrar e, çalışmasını sağlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.